Herkese merhaba, Boarding Info'ya hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta sonu Türk Hava Yolları'na ait Boeing yedi yüz yetmiş yedi kargo uçağı Almaty'ye gitmek üzere İstanbul Atatürk Havalimanı'ndan kalkışı sırasında kuş sürüsüne girdi. Yapısal hasara uğrayan uçaktaki kokpit ekibi yaklaşık otuz dakika boyunca Marmara Denizi üzerinde yakıt boşalttıktan sonra güvenli bir şekilde Atatürk Havalimanı'na indi. Bu konuyla ilgili haberleri ve paylaşımları okuyan herkesin kafasında iki temel soru canlandı. İlki, bu uçaklara kuş çarpma meselesi neden hala çözülemedi? İkincisi ise uçak havada yakıtı neden ve nasıl boşalttı? Biz bugün ikinci gruptakilerin aklındaki soru işaretlerini gidereceğiz. Hadi başlayalım. Uçakların kalkıştan kısa süre sonra tıbbi acil durum, yangın, teknik sorunlar ya da pek çok farklı sebebe bağlı olarak acil iniş yapmak zorunda kalması halinde fuel dumping ya da fuel jettison yani kontrollü yakıt boşaltma prosedürü uygulaması gerekiyor. Uçakların tasarım aşamasında belirlenen maksimum kalkış ağırlıkları olduğu gibi maksimum iniş ağırlık değerleri de var. Genellikle uçakların maksimum kalkış ağırlığı maksimum iniş ağırlığından daha yüksek oluyor. Uçağın kendi ağırlığı, yolcu ve kargo yükleriyle birlikte yakıt da eklendiği zaman toplam ağırlık ciddi şekilde artıyor. Sefer öncesi uçağa alınan yakıt miktarı uçağın toplam ağırlığı içinde önemli bir yüzde oluşturduğu için kalkıştan kısa süre sonra inmek zorunda kalındığı durumlarda yolcuları veya kargoları uçaktan atamayacağımıza göre uçaktan atılabilecek tek yük yakıt oluyor. Çünkü uçağın gereğinden fazla ağırlıkta inmesi overweight landing olarak adlandırılıyor ve bu hiç istenmeyen bir durum. İnişin fazla yük boşaltıldıktan sonra gerçekleşmesi yangın riski veya uçağın başta iniş takımları olmak üzere yapısal olarak hasar görmesini engelliyor. Uçağın olağandan daha fazla ağırlıkta inmesi teknik inceleme gerektiriyor ve ekstra bakım maliyeti yaratıyor. iki bin on yılında Qantas Hava Yolları'na ait bir Airbus A üç yüz seksen Endonezya üzerindeyken motordaki patlama ve yakıt boşaltım sistemi arızası nedeniyle üç yüz seksen altı ton olan maksimum iniş ağırlığının elli ton fazlasıyla inmek zorunda kaldı. Olay üzerine uçağa bakım için yüz otuz beş milyon dolar harcanarak on sekiz ay sonrasında yeniden uçuşlara döndürülebildi. Ancak dump sistemi her uçakta standart olarak bulunmuyor. Hava yolları istenirse bu sistemi ekstra bir işlemle uçaklarına entegre edebiliyor. Boeing yedi yüz kırk yedi ve yedi yüz yetmiş yedi ile Airbus A üç yüz otuz, A üç yüz elli ve A üç yüz seksen gibi geniş gövde uçaklara istenirse dump sistemi entegre etmek mümkün. Ancak Boeing yedi yüz otuz yedi ve Airbus A üç yüz yirmi ailesi gibi dar gövde uçaklarla bölgesel jetlerde bu sistem bulunmuyor. Onlar bu tip durumlarda havada turlayarak yakıtı bitirmek şeklinde yüklerini azaltıyor. Yakıt uçağın kanatlarında bulunan yakıt tanklarında depolanıyor. Dump sistemi sayesinde kanatların ucunda konumlandırılan küçük deliklerden yakıt dışarı püskürtülüyor. Pilotların dump sisteminin devreye alması ve yakıt boşaltmaya başlaması üç veya dört aşamalı bir işlemin sonunda gerçekleşiyor. Yakıt boşaltımı için öncelikle acil durum yani Mayday deklare etmek gerekiyor.
Hava trafik kontrolü ile koordine olan pilotlar yakıt boşaltmaya başlamadan önce en uygun irtifa ve konum için rehberlik talep edip süreci başlatıyor. Uluslararası kurallara uyacak şekilde seyrek nüfusun olduğu yerlere ve mümkünse deniz üzerine yakıt boşaltılıyor. Pilotlardan gelen yakıt boşaltma talebinin ardından kulede bir asist süreci başlıyor. Asist, yani kelimelerin baş harfleri itibariyle onay, ayrılma, sessizlik, bilgi, destek ve zaman. Şimdi bunlara tek tek kısaca bakalım. Acil durumu kabul edip uygun yakıt boşaltma alanları ve irtifalarıyla acil iniş için uygun hava alanlarına dair bilgiler pilotlara iletiliyor. Uçağın genel uçuş trafiğinden ayrılması sağlanıyor. Bu esnada uçak belirlenen yakıt boşaltma alanına yönlendiriliyor. Yakıtın yere ulaşmadan buharlaşmasına veya dağılmasına izin verecek bir yükseklikte boşaltmanın gerçekleştiğinden emin olunması gerekiyor. Genellikle beş bin altı bin fit irtifalar bu iş için uygun görünüyor. Yakıt boşaltacak uçağın diğer uçuş trafiğinden ayrılma limitleri de kurallarla belirlenmiş durumda. Yakıt boşaltan uçağın arkasında yaklaşık doksan kilometre veya en az on beş dakikalık ayrılma mesafesi belirlenirken, dikey eksende ise yakıt boşaltan uçağın en az bin fit üzerinde veya üç bin fit altında olmak gerekiyor. Acil olmayan aramalar susturuluyor ve mümkünse pilotlarla ayrı frekans kullanarak iletişim kuruluyor. Denetim otoriteleri, havaalanı acil durum, yangınla mücadele ekipleri ve tüm ilgili paydaşlar bilgilendiriliyor. Genel bir çağrı koduyla çevredeki diğer uçuş trafiği durum hakkında bilgilendiriliyor. Yakıt boşalttıktan sonra inilecek meydanla ilgili yaklaşma tipi, pist uzunluğu ve her türlü ekstra detay bilgilerle pilotlar destekleniyor. Bütün süreç esnasında da kokpit ekibine durumu değerlendirmeleri, boşaltma prosedürünü yürütmeleri ve ilgili checklistleri tamamlamaları için zaman veriliyor ve onlara acil olmayan konularda baskı yapmamak felsefesi öne çıkıyor. Sonuç olarak boşaltılan yakıt bulunulan irtifa şartları sebebiyle anında buharlaşıyor. Yani sandığınız gibi sıvı halde yeryüzüne inmiyor. Buharlaşan kerosen insan sağlığı için herhangi bir tehdit oluşturmuyor. F A A kurallarına göre iki bin fit irtifa altında herhangi bir nedenle yakıt boşaltmak mümkün değil. Ancak geçtiğimiz yıl Ocak ayında Los Angeles'tan Şanghay'a giden Delta'ya ait bir Boeing yedi yüz yetmiş yedi kalkıştan hemen sonra bir acil durum yaşadı ve motorlardan birini kapatmak zorunda kaldı. Uçak daha sonra iki bin fit irtifada yerleşim merkezlerinin üzerine on beş bin galon yakıtı boşaltmak zorunda kaldı. Yakıtın boşaltıldığı bölgede biri anaokulu olmak üzere üçten fazla okul da vardı. Boşaltılan yakıt üzerlerinden çok yakın şekilde bir uçak geçtiğini ve güçlü bir yakıt kokusu fark ettiklerini söyleyen elliden fazla kişiyi etkiledi. Bu kişiler gözlerde yanma, ciltte kaşıntı ve çeşitli solunum problemleriyle hastaneye başvurdu. Neyse ki çok ciddi bir yaralanma raporlanmadı. Konuyla ilgili F A A soruşturması sürüyor. Evet, havada kontrollü yakıt boşaltma ile ilgili söyleyebileceklerimiz kısaca bunlar. Umarım hiçbirimiz uçuşlarımızda yakıtın boşaltılmasını gerektiren tehlikelerle karşılaşmayız. Hepimize emniyetli ve keyifli uçuşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.